Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üçgende açı konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi derste hatırlarsanız size söylemiştim. Bir iç açıortay bir de bir dış açıortay. Eğer bir noktada kesişiyorsa, kalemi alayım. Şimdi bak, bir iç açıortay bir de bir dış açıortay. Bu iki doğru parçası şu köşede kesişmiş. O halde bu üçüncü gelen doğru parçası da bu üçgenin dış açıortayı olur. Dolayısıyla bunu uzatırsam burası alfa ise şurası da alfa olacaktır. Burası 12 ise neydi? Bak içeride kalan şu iç kısım buranın iki katı olacağından 24 olur. Peki ne yaparız bu durumda? 2, buranın tamamı 180 değil mi? Şuranın tamamı 180. O halde 2 alfa artı 24 eşittir 180 deriz. Her tarafı 2'ye bölelim. Alfa artı 12 eşittir 90. Ben bu 12'yi karşıya atarsam ne olur? Alfamı bulmuş olurum. Kaç bulmuş oldum? 78 derece bulunur. Yani önemli olan iki tane iç açıortay, bir iç açıortay, bir dış açıortayın kesiştiği noktaya işte o üçüncü gelen doğru parçası da açıortay olduğunu hatırlamak. Şimdi bir tane de yeni nesil. Yani yeni nesil demek için ne bileyim böyle renklendirmek lazım. Aynı renkli doğru parçaları birbirine eşittir der sorunun başında. Ve sonra sen eklersin. Şunlar o halde ikizkenar. Burası x ise burası da x. Peki şurası da o zaman ikizkenar. Burası y ise şurası da y olmak zorunda. Şimdi ben neyi biliyorum? Şu üçgende, şu üçgende, şu üçgende. Bir iç açısı y, diğer iç açısı y. O halde iki iç, bir dıştan şurası ne olur? 2 y olur. Şu üçgende açılarım x'e x. O halde iki iç, bir dıştan şurası ne olur? 2 x olur. Şimdi bakıyorum şöyle, tıkandım. Şu yan tarafa bakalım. Bak BAC 100 derece verilmiş. BAC 100 derece. Yani x artı y artı alfa 100 derece. Ben bu x artı y'yi karşıya atsam, şuraya ya da dursun bu denklem. İkincisi ne? Şu üçgenin iç açılar toplamı. Bak şu karaladığım ortadaki küçük üçgen. 2x artı 2y artı alfa ne olur? İç açılar toplamından 180 derece. Peki şimdi benim ne yapmam lazım? Alfayı bulmam için x ile y'yi yok etmem lazım. X ile y'yi yok etmek için şöyle yapıyorum. Şunu eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 2 ile çarpıp alt alta topluyoruz. Şimdi eksi 2 ile çarpınca ne olur? Şöyle yapalım. Eksi 2 ile çarpınca şurası eksi 2. Eksi 2, eksi 2, eksi 2 ile çarpsam eksi 200. Topla alt alta eksi 2x artı 2x birbirini götürdü. Eksi 2y artı 2y birbirini götürdü. Eksi 2 alfa artı alfadan eksi alfa. Eksi 200 artı 180'den eksi 20. Buradan alfamız ne bulundu? 20 derece bulundu. İşte yeni nesil dedikleri buymuş. Şimdi evet.
Devam edelim. Birkaç tane hem bunlar yeni nesil hem çıkmış sınav soruları. Yani benzerleri. Şurası. Burada mesela ne yapmış bu adam? Şöyle bir şey, bir üçgen vermiş. Bu üçgenin taban açıları x'e x. O zaman anlıyorum ki şu bir ikizkenar. O halde şu tepesi ne olur? 180 eksi 2x. Peki şu üçgenden 3 tane kullanarak bu şekli oluşturmuş. O halde ben şurasına ne derim? 180 eksi 2x. 180 eksi 2x. Şurası da 180 eksi 2x. Ha, şimdi tüm köşeleri buldum değil mi? Şunların hepsini buldum. Şimdi bu ne demek? Bu ne anlama geliyor? Şuradaki çizdiğim çember tam açı anlamına geliyor. Tam açı 360 dereceydi. Toplayalım hepsini. Bak bir 180 burada, bir tane burada, bir tane de burada. Toplamda 3 tane 180 540 yapar. Eksi 2x, eksi 2, eksi 4 etti. Burada da eksi 6. Burada artı x var. O zaman eksi 5x eşittir 360 değil mi? Heh. Her tarafı 5'e bölsek. 5'e bölünce ne yapıyorum? Şu 0'ı atıyorum. 54'ü 2 ile çarp 108. 5'e böldüm. 0'ı at 2 ile çarp 72. Ne kaldı? Eksi x karşıya at. 72 oraya at. X'imiz 36 bulunur. Bak bu da benzer bir soru. Ama ben buraya örnek demişim. İki tane soru yazmışım. Birinci soru bu. İkinci soru bu. Çıkmış sınav sorusunda işte şurada bir eşitlik daha var. O eşitlik yok bilmiyorum abisinin çayı mı dökülmüş ne olmuş? Kağıdı oradan yırtmış. Sorunun yarısı görünüyor. İşte onlar hikaye. Biz burada hikayeyi geçelim. BE ile BD birbirine eşit. BE ile BD birbirine eşit. Ben bir yere atlamışım. E ile BD'yi atlamışım. Şöyle olacaktı. BE ile EC eşit ise X kaç olur bu durumda? Sadece tek bir soru çözelim. BE ile EA. Tamam yok, bunu da çözebiliriz. Şimdi BE ile eşitse EC. Burasının yerine EC yazıyoruz. Tamam mı? Eşit. O zaman burası ikizkenar üçgen olmuyor mu? Şu üçgen. İkizkenar. Burası 30 da o halde burası da 30 olur. Dolayısıyla iki iç açının toplamı bak şu üçgenin mesela bu üçgenin dış açısına eşit olacak değil mi şuraya? O halde x ne olur? 60 derece bulunur. BE ile EA eşit olsaydı ne olurdu? 30 da şurası 60'a 60 olurdu. 120 yine aynı şey çıkardı. O zaman bir tanesini çözmek tek yeterli. Yani şu ikizkenar üçgeni görsen gerisi basit. Bir de anlatıyorum. Yani BE ile EC birbirine eşit olduğuna göre x kaçtır demiş. Yani şuradaki ikizkenar bak. EB ile EC eşit. Burası 30 derece ise o halde burası da 30. Bak şu üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. O halde şurası 60 derece bulunur. Gelelim şuna. Yine çıkmış sınav sorusu benzeri. Yani burası alfa ise şu köşeleri A olacak şekilde 3 tane üçgen çakıştırılıyor. Alfa kaçtır? Ben bunları yazdığım zaman 3 tane alfa gelecek ve şurası bir tam açı oluşturuyor. Tam açı kaç dereceydi? 360 derece. Her tarafı 3'e böl. Alfa 120 derece. Bu kadar.
Yani tam açıyı gördün mü direkt topluyorsun. 360'a eşitliyoruz. Açı ortay verilmiş. O halde burası A ise burası da A mı? Burası B ise burası da B mi? Şimdi iyi bak. Şuradaki üçgende açıları A'ya 2B, dış açısı da ne verilmiş? 100 verilmiş. O halde 2 iç 1 dış yapabilirim. A artı 2B temizleyeyim şurayı yine. A artı 2B neye eşitmiş? 100'e. Peki şimdi başka bir şey daha. Bazen işte şu doğruları görmezden gelmen lazım. Üçgeni görmen için. Bak, şu üçgeni görmen için. İsim vereyim. A, B, D. A, B, D üçgenini görmen için şu doğruyu görmemezlikten geleceksin. Burası bir açısı B, diğer açısı 2A. B artı 2A. Şimdi burası 64 ise o zaman 180'e tamamlaman için ne olması lazım? 116 mı? Evet, 116. Alt alta toplarsam 1A burada, 2A burada, toplamda 3A artı 3B eşittir 216. Her tarafı 3'e bölsen A artı B ne olur? 216'yı 3'e bölelim. 72 mi? 72. Peki A artı B 72. Ben bu alfayı arıyorum. Alfayı bulmam için bak şurası ne peki? Mesela iki farklı yoldan yapabilirim yani. Ama şöyle yapacağım. Şurası 2A artı şurası 2B artı köşedeki alfa eşittir 180. A artı B 72 olduğuna göre 2 artı 2B 144 artı alfa eşittir 180. Buradan alfamı kaç buldum? 36 derece buldum. Bak bu soru da güzel. Temel ama güzel yani. Temel olan şeyler de güzel. Geometride temel olan bilgileri bilseniz bile bazen size net kazandırır. Şimdi ben şu üçgene baktığım zaman, ben bu üçgene baktığım zaman direkt dış açıları gördüm abi. Dış açıları gördüm. O zaman ben burayı şöyle uzatırsam. Tamam, şuradaki açı ne olur? Bu da dış açı. 120, 150 daha dış açılar toplamı 360'tı. 120, 150 daha ne eder? 270 mi? 270. O zaman buraya 90 derece mi kaldı? O zaman bu içeriye de 90 derece kaldı. Çünkü şurası bir doğru açı. Şuranın tamamı doğru açı. Her biri alfa, alfa ise 3 alfa eşittir 90 ise alfa ne gelir buradan? 30 derece gelir. Ya da şöyle yapabilirsin. 120 ise şurası 60. 150 ise o zaman şurası 30. 60, 30. O zaman toplamı 90 olduğuna göre buranın toplamı da 90 olacak. 3 alfa eşittir 90'la. Alfanın beta, teta türünden eşitini bulun. Şimdi ben bumerang diye bir şey gösterdim ders video, konu anlatım videosunda. O bumerang neydi? Şuraya A diyelim. Burası açıortay olduğu için burası da A. Buraya B dersem burası da B. Şu alfa için ne diyebilirim? Alfa için şu açıların toplamı bana alfayı verir değil mi? Alfa eşittir A artı B artı beta. Peki teta için ne diyebilirim?
Bana neyi soruyor? Alfa artı beta türünde. Tamam, teta için şöyle bir şey yapayım. O halde teta eşittir. İçeridekilerin toplamı. Bak bu sefer şunları toplayabilirim. A artı B artı alfa. A artı B artı alfa. Peki şimdi ben ne yapayım? Hı. Bunu eksiyle çarpıp toplasam ne olacaktır? Ne olacaktır? Ne olacaktır? Şimdi şurası eksi ise o zaman bu eksi, bu da eksi, bu da eksi, bu da eksi. Alt alta topladım. Teta eksi alfa. A'lar gitti. B'ler gitti. Şurası B olması lazım. B'ler gitti değil mi? He, B olayı gitti. Şurası ne oldu? Alfa eksi beta. Peki ben bu eksi beta'yı karşıya atayım. Eksi alfayı da alfanın yanına atayım. Teta artı beta eşittir. Yunanca konuşuyoruz artık. 2 alfa. Her tarafı 2'ye böl. Alfa eşittir. Teta artı beta bölü 2 olarak bulunacaktır. Evet, temel sorularımız böyleydi. Nasipse bir sonraki videoda daha güzel şeyler yapacağız. İlk önce temeli atalım. Ondan sonra daha zor sorular çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.